Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sindirim sistemini işleyeceğiz. Öncelikle sindirimin ne demek olduğunu tekrardan dinleyelim.
Sindirim sistemi.
Yaşamımız için gerekli olan besinleri vücudumuzun nasıl kullanılabilir hale getirdiğini hiç düşündünüz mü? Bu işlemler sırasında acaba hangi yapı ve organlarımız görev almaktadır?
Canlılığımızı sürdürebilmemiz için dokularımızı oluşturan hücrelerin enerjiye ihtiyaç duyduğunu daha önce öğrenmiştik. Peki besinler vücudumuzda nasıl enerjiye dönüşüyor?
Tükettiğimiz besinlerin küçültülerek kana karışacak kadar parçalanması olayına sindirim, sindirim işlevinde görev alan yapı ve organlarımızın tümüne sindirim sistemi denir.
Arkadaşlar bunu model üzerinde de göstermiştik hatırlarsanız. Dedik ki besinler e, kana karışabilecek hale gelmesi gerekiyor. Ama hücrenin dedik açıklıkları vardır ve bu açıklıklardan besinlerin içeri girmesi gerekiyor. Bunlardan karbonhidrat, protein ve yağ içeri giremiyordu. Bundan dolayı daha küçük hale getirilmesi gerekiyordu. Mineral, vitamin ve sular ise hücre içerisine girebilecek kadar küçük oldukları için bunlarda herhangi bir işlem gerçekleşmiyordu. Ama karbonhidrat, protein ve yağ molekülleri daha büyük olduğu için bunların küçültülmesi gerekiyor ki hücre tarafından kullanılabilsin. Biz bu olayda sindirim diyorduk arkadaşlar. Sindirimde görev alan yapı ve organların tümüne ise sindirim sistemi diyorduk. Şimdi bunun gerisine bir bakalım neler oluyor. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada organ yapıları verilmiş size zaten. Sindirim ağızda başlıyordu. Ağızdan geliyordu. Buradan yutağa geçiyordu. Yutaktan yemek borusuna, yemek borusundan mideye, mideden ince bağırsağa, İnce bağırsağın etrafında bakın kalın bağırsak sarmış bir durumda. İnce bağırsaktan sonra kalın bağırsağa, kalın bağırsaktan sonra atılması gereken kısım ise dışkı diyorduk. Dışkı da anüs yoluyla dışarı atılıyordu. Bu saydığımız organların hepsi sindirim sistemi organlarıdır. Tekrar söylüyorum, ağız, sonra yutağa geliyor. Yutaktan yemek borusuna, yemek borusundan mideye, mideden ince bağırsağa, ince bağırsaktan kalın bağırsağa, kalın bağırsaktan sonra da anüs ile tamamlanmış oluyor. Biz bu organlara sindirim sistemi organları diyoruz arkadaşlar.
Kadar başlarından geçen yolculukta nereleri ziyaret ettiğini inceleyelim.
Burada görüntü hemen kaymadan tekrar söyleyelim. Arkadaşlar bakın burada bir insan vücudunu vermiş size. Siz her zaman kalem tuttuğunuz taraf sağ diye öğrendiniz ama burada döndüğünüz şeklinde düşünüyorsunuz dedin. Hani kalpte yapmıştık ya, döndüğümüz gibi düşünün. Ee, mideye baktığım zaman J harfine baş, benziyor ve vücudumun sol tarafında bulunuyor mide. Hemen arkasında pankreas var. Midenin hemen sağ tarafında karaciğer var. Sağ tarafımızdadır karaciğerimiz ve safra ona bağlanmış bir durumdadır.
Besinlerimiz ilk olarak ağızda sindirilmeye başlar.
Ağız, besinlerin koparılıp ezilerek daha küçük parçalara ayrılmasıyla mekanik sindirimin başladığı yerdir. Tükürük bezlerinden salgılanan tükürük sıvısı sayesinde parçalanma işlemiyle birlikte yumuşatma işlemi
Arkadaşlar gördüğünüz gibi üç çeşit tükürük bezlerim var. Bunlar kulak altında, çene altında ve dil altında olmak üzere çene altı, dil altı ve de kulak altı diyebileceğimiz üç çeşit tükürük bezim var. Ve siz ağzınıza bir şey aldığınız zaman bunlar direkt salgılanmaya başlıyor. E, besinleri yumuşatıyor. Çiğneme olayıyla daha küçük hale getiriyorum. E, yani bu durumda mekanik sindirim, yani fiziksel anlamdaki sindirim gerçekleşmiş oluyor. Sadece besin gruplarında karbonhidratların da bir kısmının kimyasal sindirimi gene ağızda başlıyor. O zaman diyorum ki ağızda iki tür sindirim vardır. Hem fiziksel sindirim hem kimyasal sindirim. Fiziksel sindirim tüm besin grupları için geçerliyken kimyasal sindirim sadece karbonhidratlar için geçerlidir. Ve karbonhidratlar dedik ki e, tükürük sayesinde e, neye dönüşüyordu? Glikoz yani şekere dönüşüyordu. Bu şekilde hücre içerisine girebilecek hale geliyordu.
de ağızda gerçekleşir ve karbonhidratların kimyasal sindirimleri başlamış olur. Parçalanıp yumuşatılan besinler dilin yardımıyla yutağa iletilir.
Besinlerin ağızdan yemek borusuna ulaşmasını sağlayan yapıya yutak denir.
Bakın e, şurayı iyi algılamanız lazım. Yutak neye yarıyor? Ağızdaki besinlerin yemek borusuna iletimini sağlıyor. Çünkü yutak ağız ile yemek borusu arasında bulunuyor. Ağızdaki besinlerin yemek borusuna iletimini sağlayan yutaktır arkadaşlar. Herhangi bir sindirim gerçekleşmez. Bir kapı görevi görür. Sadece besini yönlendiriyor. Bir rehber gibi yönlendiriyor. Nereye göndermesi gerektiğini belirliyor. Yemek borusuna göndermesini gerektiren kısım ise yutaktır arkadaşlar.
Ağız ve burun boşluğuyla yemek ve soluk borusunun birleştiği bir kavşak gibidir. Yutkunma sırasında küçük dilimiz soluk borumuzu tıkayarak yiyeceklerin soluk borusuna kaçmasını engeller ve yiyecekler de yemek borusuna iletilir.
Besinlerin
Şu yutakta birazcık daha duracağım arkadaşlar. Şurada bir videom daha vardı. Onu da göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar.
Çiğnediklerimizi yutağa doğru iter. Yutakta iki geçit vardır.
Bakın geliyor besin buraya. Bakın yutağın yaptığı şey ne?
Bunlardan biri
Bakın soluk borusunu hemen kapattı.
yemek borusu yoluyla mideye, Diğeri soluk borusuyla
Bak gördünüz mü? Yemek borusuna gönderdi. Burada ise soluk borusu var. Yani nefes aldığım boru. Nefes alırken solunum sisteminde gördük. Soluk alırken verdiğim yer burasıydı. Soluk borusuydu. Ama burada yemek borusu var. Aldığım besinin yemek borusundan geçmesi gerekiyor.
akciğerlere gider. Yutkunma anında bu kapak bir an için soluk borusu yolunu kapatır ve böylece yediklerimiz yemek borusuna geçer. Yemek yerken ya da su içerken pek de az olsa bu madde yanlış yola geçerek soluk borumuzu tıkayabilir. Bunları öksürük yoluyla atarız.
Yutağın görevi gördüğünüz gibi sadece besin maddesinin nereye doğru yönlenmesini gerektiğini göstermektir arkadaşlar. Sadece bunu sağlıyor dedik.
Besinlerin ağızdan mideye iletilmesini sağlayan yola yemek borusu denir. Düz kaslardan oluşan bu borunun kasılıp gevşemesiyle yiyecekler mideye gönderilir. Yetişkin bir insanda yaklaşık yirmi ila otuz santimetre uzunluğunda olan yemek borusunda sindirim gerçekleşmez.
Adı üstünde bir boru arkadaşlar. Sadece besin maddesini aldıktan sonra mideye doğru gitmesini sağlayan bir borudan bahsediyorum. Ee, yaklaşık yirmi ile otuz santim ya da yirmi beş santim ile otuz santim arasında bir uzunluğa sahiptir. Burada herhangi bir sindirim olayı olmaz. Kaygan bir yapısı vardır. Bu şekilde besin ilerlemesini sağlıyor arkadaşlar. Ve dediğimiz gibi düz kaslardan yapılmıştır. Düz kaslar bizim istemsiz olarak çalışan kaslarımızı unutmuyoruz.
Yemek borusu yalnızca iletimden sorumludur.
Besinlerin uzun süre bekletilerek hem mekanik hem de kimyasal çözünmeye uğradığı organımıza mide denir. Midenin kasılıp gevşemesiyle yiyecekler bulamaç halini alır ve mideden salgılanan mide öz suyundaki asitler ve enzimler sayesinde proteinlerin kimyasal sindirimi
Gerçekleşir. Şöyle ki arkadaşlar, biz bunu pet şişeyle yapmıştık. Pet şişenin içerisine biraz su bırakmıştık, hatırlayın. Buna demiştik ki mide öz suyu. İçerisine besin attığım zaman çalkalama hareketi yapılıyor. Kasılıp gevşiyor. Mide de gene düz kaslardan yapılmıştır. Çünkü kasılmasını ben sağlamıyorum. İsteğim dışında gerçekleşir. Çalkalama hareketi yapıyor. Bu şekilde besinler gene e, mekanik sindirime, yani fiziksel anlamda sindirime uğruyor. Bunun dışında sadece protein, yani protein dediğim et ve et ürünleri, yumurta, bunlar protein kısmına giriyordu. Bunların ise kimyasal sindirimi gene burada gerçekleşmiş oluyor ama bir kısmı
başlamış olur.
Salgılanan enzimler yardımıyla karbonhidratların, proteinlerin ve yağların kimyasal sindiriminin sağlanarak kana karıştığı yapıya ince bağırsak denir. En uzun sindirim sistemi organı olan ince bağırsak yaklaşık altı ila sekiz metre uzunluğundadır. Besinler ince bağırsakta en küçük moleküllerine kadar parçalanır.
Moleküllerine kadar ayrılan besinler, ince bağırsağın iç kısmında yer alan ince parmak benzeri villuslar sayesinde emilerek kana karışır. Bu olaya emilim denir.
Arkadaşlar villuslar e, emilim olayını gerçekleştiriyor. Besinlerin emilim kısmında özellikle görevliler. Villuslar kalın bağırsakta yoktur. Sakın unutmayın, bu tarz sorular gelir. E, kalın bağırsakta villuslar bulunmuyor. Villusların görevi emme, yani artık ince bağırsağa geldiniz. İnce bağırsakta da e, hem safra hem pankreas görev alıyor. Bunlar yardımcı organlarımdı. Burada tüm e, maddelerin, tüm besin grupların artık kimyasal sindirim gerçekleşmiş olur ve her ilerlediğinde, ilerlediğinde arkadaşlar emilmeye başlıyor. Bu besinler, karbonhidrat, protein, yağlar artık buralarda emiliyor. Bundan dolayı zaten çok uzun. Çünkü hepsini kana geçirmeye çalışıyor vücudun. Bundan dolayı da uzun olması gerekiyor diye de düşünebilirsin.
Karbonhidrat, protein ve yağların emilimi bittikten sonra besinler kalın bağırsağa iletilir.
Vitamin, mineral ve suyun emilerek kana geçtiği bölüme kalın bağırsak denir.
Şimdi kalın bağırsakta arkadaşlar şu kısım kuyruk gibi olan şu kısım arkadaşlar apandisitinizi oluşturmuş oluyor. Apandisit aynı zamanda kalın bağırsağın başladığı kısımdır ama bunun tam olarak ne işe yaradığı henüz tam olarak çözümlenmiş değildir. Aynı zamanda dedik ki dışkının bir süre bekletildiği bir yer vardır. Şu geniş olan kısımdır. Buraya da rektum diyordum. Rektum dışkınızı kontrol etmenizi sağlıyor. Yani mesela otobüste gidiyorsunuz. E hemen tuvaletini mi yapacaksın? Hayır, yapamazsın. Tuvalete gidebilmen gerekiyor. E, bu durumda tutman gerekiyor. İşte senin tutmaya çalıştığın yerde bekletilen şu kısma rektum diyorum. Şu en son kısmı ise artık dışkının atıldığı yerdir. Yani anüstür.
Kalın bağırsakla ince bağırsağın birleştiği yere kör bağırsak, kör bağırsaktaki çıkıntıya ise apandis adı verilir. Yaklaşık bir buçuk metre uzunluğunda olan kalın bağırsakta yararlı olan son maddeler de emilerek geriye kalan atık maddeler anüse iletilir.
Burada emilen şeyler su, vitamin ve minerallerdir arkadaşlar. Su, vitamin ve mineraller kalın bağırsak tarafından emiliyor demiştik. Burada ince bağırsakla birleşmiş bir yeri vardır zaten. Buradan besin buraya giriyor ve bunun içindeki su, vitamin ve mineraller emiliyordu. Aynı zamanda kalın bağırsakta arkadaşlar K ve B vitamini üreten bakterilerim yer alıyorlardı. Bunlar benim için çok önemliydi demiştik. Çünkü bu bakteriler sayesinde K ve B vitaminlerini e, vücudum e, almış oluyordu. Başka herhangi bir besinden alamıyordum. K ve B vitaminlerini tekrar söylüyorum. Kalın bağırsakta bulunan bakteriler üretiyordu. Kalın bağırsak eğer ki çok iyi çalışmazsa İyi çalışmazsa dedik ki dışkı sulu olarak atılır. Biz buna ishal diyoruz. Bu durumda kişinin su miktarını fazla alması gerekiyor da sulu yiyecekler yemesi gerekiyor demiştik. Bunu da aklımızda unutmuyoruz arkadaşlar. Devam edelim.
Sindirilmemiş artık maddelerin dışarıya atılmasını sağlayan yapıya anüs denir. Sindirimin bittiği yerdir.
Dediği gibi sindirimin bittiği yerdir arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, ağızda başladı. Ağız, yutak, yemek borusu, mide, ince bağırsak, buradan kalın bağırsak, kalın bağırsaktan sonra da anüstür dedik. Ee, karaciğer ve e, pankreas arkadaşlar yardımcı organdır demiştik. Çünkü besinlerimiz karaciğer ve pankreasa uğramıyordu. Yani sindirim sistemi organlarını sayın dediği zaman ağız, yutak, yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak ve anüs demeniz gerekiyor. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.